Arkadaşlar size şu an tarihin en iyi Rise Online Asas karakterini göstereceğim. Haberiniz olsun. Altı üstü yok. <laughs> Çara bak. Kafayı yersin ya. Dün gece gitti dokuz dokuz tırtı. Dün gece gitti dokuz dokuz tırtı. Yaktı ona. dokuz ona. Sonra gitti dokuz altı Süper dokuz yediye bastı abi. yüz kırk A P tam. Yani iki A P daha koysan zaten şeye yaklaşıyor. on tırtıya yaklaşıyor galiba. dokuz iki man bayağı ta-, çok psikopat bir adam ya. Hani vallahi onun yıllardır M M O R P G oynuyorum. Yani Ziyad kadar onu, onu kadarını görmedim ya. Bak yıllardır Knight oynuyorum ben. Görmedim abi, gerçekten yok. Bu çarın A P'sini merak ediyorum ya. Şu an hiçbir şey yapmadan önce. Bak ben altı bin beş yüz yirmi dedim, altı bin beş yüz yirmi oldu abi. yirmi üç oldu A P'si. Dün gece konuştuk biraz. altı bin beş yüz yirmi falan olur dedim max. altı bin beş yüz yirmi üç oldu abi. Yani defansa bak, bin beş yüz defans var çarda ya. Nasıl keseceksin kanka bu çarı? Bu nasıl ölecek bu çar? Çara bak ustam ustam. Allah'ım ya Rabbim. Şimdi ben bir, ben çarı net bozarım yani bu P K'dan sonra. yüzde yüz. B P yayınları başlar. Defansı benden çok. G M çar. <laughs> Yani ben, yani o dokuz dokuz ettit. Ne bileyim ya. Yakışmamış abi. Pendan, Pendan dört hiç yakışmamış. Geç şu an yoktur ki şeyde. Server'da pendant falan da. Karpımız falan var mı? Bayağı bir eksik var ya şu an üstünde. Abi bu çarın itemleri. dokuz set var bu çarda. Komple A'dan Z'ye. Enes Batur misali. Full rune. dokuz D Detrit. Bir üç beş dakika bakın, sürekli görmeyebilirsiniz. dokuz iki mamba var. Ben sade görüntü seviyorum da bakma abi. Blue'lar beş komple. Pendant dört. Relic yirmi beş. Relic bile yirmi beş basmış adam. Elven beş. Onun dışında dur şu ee, Cursed iki.
E koş koş koş. Rahat git torlu. Git git bana vursunlar. Tablo da kafam bastım on. Korkma rahat vur.
Amına koyayım, birine, birine, birine tek attım orada biliyor musun?
Rahat vur. Korkma attım tek. Bir daha tek.
Sadece beni tutsana Muro. Açılınca vuracağım.
Bir daha tek. Öleceksin. Ar- Geçtim önüne.
Ölmeyeceğim.
Bastım on.
Ölmeyeceğim daha. Mesela Manon kat.
Kaf- kafama kalkan açtım.
Bak bu yüzden, bu yüzden dedim kanka Mage.
Geçersin arkasına. Attım kendime tek.
Bu yüzden dedim Mage diye, anladın mı?
Tamam. Ben de ölmeyeceğim ki. Sen de ölmezsin, ben de ölmem.
O zaman çek. Obje yap. Obje yap o zaman, ben sana kür attım.
Ha yapıyorum. Bir daha tek.
Ölmedi kanka bak.
Amına koyayım ölmüyorlar harbiden.
Öldüm oğlum sonunda amına. Şuna bak.
Yalnız bir, bir şey söyleyeyim mi? Orada birine bir koydum az önce kanka.
Kaç vurdun ona?
Demek yani bir şey göstermiyor.
<laughs>
<laughs> Anlat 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 dur.
Kadir. Rota olsa bu arada dayanırız da gelmedi ki.
Amına koyayım çara bak. Price'ı yarıyor ya. İki skill'e. Kar yani yemin ediyorum Price biraz görmüyor yani. Kesiyor. Yarrağı yediniz oğlum. Bugün otuz beş bin kill var.
Oğlum bu ne? Herkese bir tane vuruyor amına moçer.
Yani. Kanka rahat olsana.
Kürünü attım ben.
<laughs>
Cumalisti Kadir bir vur bakayım.
Şöyle mi? Çıktım oradan o yememek için. O da öldü gördün mü?
Derse.
O da mızrağı, o da mızrağı
Giden de öldü.
Aa en solda bak Beytogram geliyor.
aldı.
Koş direkt.
Evet.
Koş süperli Malisti.
Nasıl yani? Süper Malezya falan hiçbir şey gerek yok kanka. Ölüyor zaten adamlar.
Ananı sikim ne oluyor oğlum orada? Torlu orası. Git Kadir koş koş. Gönül rahatlığıyla git ama. <laughs> Hazır hazır hazır. Geliyorum bekle hazır. Git torlu.
Atla vur. Çünkü hes.
Bastım on. Ya tek. Rota tek.
Ben sıkıntı yok.
Bir daha tek. Rota öleceksin. Dikkat pot bas. Bastım on.
Var mı bir tekrar bir şeyler arkaya? A, önle, önden oyna evet önden oyna.
Şu en önden gelene. Ön önden Malisti.
Tam kestim ben onu.
Tamam. Ben kendime bir tek.
Ön, önden oyna abi önden oyna önden oyna full önden oyna full.
Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Arkam tekrar torlu. Sıkıntı yok.
Tor geldiyse bu adam patlar.
Bastım on.
Murocuğum rahat ol.
Rota desin ben de hazır. At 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 at.
Murocuğum rahat ol.
Çık. Tamam Ziya tek. Sıkıntı yok. Bir tek daha.
Sorun var mı? Sağlı gideceğim.
Var var koş. Hazır.
At.
Şimdi torlu. Bastım on. Kafan sap tek attım. Ölmeyeceksin. Kürünü de attım.
Okey. Körüm körüm. Açılınca gideceğim sağlı.
Bir daha tek attım. Sıkıntı yok.
Tutabilir misin beni full?
Tutarım tutarım. Bir daha tek. Bir on daha bastım.
Oraya bir sab lazım bro. Ölürüm yoksa. Kür attım.
Kalkan açacağım. Kalkanın arkasına koş. Sana tek.
Oraya koşarsam sikerler.
Tamam kendime tek. Abimi tut.
Obje yapmamız lazım burada.
Abime kür.
Sana kür attım.
Tamam olur. Kendime tek.
Kendimi atacağım sonra.
Kafam sablı bir tur. Sıkıntı yok.
Sana bir kür daha attım.
Çok iyi. Kendime bir tek daha attım.
Temizliyorum ben kafamı.
Kafam torlu. Dön dön rahat oyna. Dön korkma bu saatten sonra bizim. Bastım on. Sana kür.
Bana atma. Sadece kendi tut. Ben ölmem bunlara.
Kendime tek.
Ben ölmem ben ölmem.
Ananı sikim. Kür! Dayanmıyor ki daha.
Sana bir şey söyleyeyim mi? İki parti okçuya ilk defa böyle iki ve on altı at atabildiğimizi gördüm yani. Hani.
Hepsinin abisi mafyaymış.
Dayım bir daha bir O T P atar mısın? Crash yedik.
Tabi tabi tabi.
Teşekkürler.
Aynen.
Hepsinin abisi mafya.
Ee, hepsinin mi?
Çikom, Çikom S S.
Ben sen.
Ben bugün bu çarla bin kill alırım full oynarsam.
Tamam. Oynatacağım ben seni de.
Nasıl yani?
<laughs>
<laughs> Taş dibi görünmezler.
Kadir şurada görünmezler gördün mü? Koş oraya.
Evet evet.
Hazır.
Hazır. Atla vur çabuk.
Torlu. Bastım on.
Irkın pembe götüler size.
Amına kodum piçi seni he?
Rota tek.
Irkın pembe götüler size.
Geldi.
He?
He? <laughs>
Ya sen niye? Ha mage var. Tamam. Olur.
Ben beni görsene bak, sağlı beni gör.
Geliyorum.
Ben de.
Bana bir destek at burada. Hah.
Geldim.
Koş koş korkma korkma korkma. Hemen şu maliste. Rahat vur. İlerisi torlu.
Kanka bana bir ondan sonra.
Attım tek attım. Rahat.
Görün bir şey görmüyorum. Bak sol sol.
Şun, şunlara koş, şunlara koş, şunlara koş, şunlara koş. Direkt destlerin ziyattı. Koş koş sağlık. Dara koş koş koş.
Ben ben kese kese gidiyorum, sikerim ya.
Aa en sağ hazır.
Evet.
Ben vur arkana. Torlu. Vur. Öyle float atılma.
Geliyorum lan oraya. Kes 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 burayı kes. Desin ben de hazır.
Rototek.
Arkasına bak.
Atla gel atla gel atla gel içime. Tara yakın vur.
Lan dur canıma bak.
Yarranoğlu attı bak.
Ya gel. Gel tut burayı tut, ben ölmem, tut.
Kafa saplı. Tek. Kafam bir daha hazır. Torlu. Siktir git ondan geç şimdi.
Sağ, sağ meç, sağ meç.
Melodi, melodi var solda. Tamam hiç mi? Bu, lan siz niye beni tekliyorsunuz? Çek çek parti çek parti çek parti çek ölürler orada.
Rot, rotayı aldım. Ziyade aldım.
Şunu da kestim, süpersin. sıfır sıfır. Ha budur bak, seri seri adam kesmem lazım benim bu şekilde.
Çok iyi. Aynen öyle. Seri seri Kadir'i eğlendireceğiz. yirmi üç Nisan koş. <laughs> Malisti malisti Kadir'im vur. En çok sen vur. <laughs>
Solda var oranın.
Tamam mage.
Hazır. Torlu.
Atla gel.
Tek attım sana.
Şu magroyu bir at.
Rota da tek. Sana bir daha tek. Rota siki yer.
Geliyorum oraya doğru.
Geliyorum. Daha dayanmaz.
Tara olan dayı. Tara olan kardeş.
Bir daha tek. Korkma korkma koş. Kara olan koş.
Tara olan kardeş.
Körüm ki. Full körüm ama.
Yok. Oğlum bu ne amına koyayım?
Tamam mage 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 sağ.
<laughs>
Git. Aç aç. Aç.
Aha. Koşuyorum oraya.
Ne oldu hep ölüyorlar ama.
Le Pompa El Pompino. İlerisi bir daha torlu. Götür götür. Oğlum D V M V hiçbir şey atamıyorum ki. Lan Ziya bu nasıl bıçak?
Sağ okçu. Sağ okçu.
Döndüm.
Arka taraf okçu.
Geliyorum abi. Her skill bak, her skill'e bir adam kesiyorum vallahi çarla.
Koş git vur. Au Kadir burada bir şey sıkıştı. Kafasına kalkan açayım.
Amına kodum seni.
Devamı var. Burayı gör.
Tamam attım sana tek. Koş Kadir koş şimdi arkadan.
Bak gördün mü pozisyonu?
Koş direkt koş.
Rota yaklaş. Evet.
Hazır torlu.
Atla gel.
Bastım ol.
Irkın pembe götüleri sizi.
Salak! Beni teklemeye çalışıyor hala. Angut. Rota tek.
Arka sağ.
Evet.
Kadir koş direkt. Kadir koş direkt.
Arka gördün mü? Arka sağ gördün mü kanka?
Evet evet evet, evet. Şunlar şunlar.
Eş ver.
Atla.
Eş ver.
Hazır. Torlu. Sen kes kes aşko ben tutacağım seni.
Atla gel.
Sen kes
Bir
Herkese bir tane vuruyorum zaten,
geleceğim
daha tek.
sıkıntı yok.
deste.
Sen beni tut kanka, ben kesiyorum burayı.
Herkese mermi. iki K. dört K. Arkadan okçular beni deliyor.
Ben de senin amunin.
Seni anonim. Koş koş okçulara koş. Okçulara koş. Dinle beni rahat git. Ram pa pa pam pam.
Ram pa pa pam.
Koştum.
Koş. Malisto. Kadotek.
Tap var üstünde.
Rotokür.
Bırakma lan dayı onu. Sana atmadım kür. Devam et devam et.
Torlu şimdi orası.
Seni zaten geleceğim.
Daha çıkma. Bu saatten sonra çıkma. Git git. Bir daha tek.
Asasa vursan arkanda. Asasa vur, öldü içinde. Tam öldü.
Roto tekrar kür.
Deş var mı?
Yok deş yok da yakaladık zaten ya.
Ziya tek. Sıkıntı yok.
Şu X olur mu? Hani vur ona. Dermage'ye vuruyorum.
Çok iyi. Bir daha kür.
Götürüyorum öne.
Götür götür götür.
Tamam ben burayı kestim ya. Devam et.
Tamam, sana okçular geldi. Soldan tekine koşuyorum ben. Dikkat et, uzaksın bir tık. Şimdi attım tekini. Roto sol tarafın torlu yakalarsın.
X Demation. Aynen.
Olur olur.
Şu Obite D B var mı?
Obite var, attım.
O zaman tek öldü. Ah be.
Amına koyayım.
Topluyor.
Tek yerde biliyor musun?
Bir iki tane çekti de.
Sağda meç topluyor.
Nerede o? on x oçlar çıktı mı oyundan?
Nike bak. Cubun.
Irkın pembe götüler nerede abi?
Cubun cubun cubun. Kado burayı sen dümdüz edersin, koş.
Edeceğim zaten, merak etme. Deşim de geldi.
Kalkan açtım ileri, arkasından koşarsın rahat rahat.
Deş de geldi, koşuyorum. Var mı?
Şu Cevdet'e var. Cevdet yani öldü. Kürünü attım ben. Git git git. Durma.
Gidemiyoruz ki amına koyayım.
Oğlum nasıl?
Meçkür.
Açılınca gideceğim ama sıkıntı yok. Oh yes.
<laughs> Bu mageler nereye gitti ya? iki üç parti mage vardı.
Adam döndü bana vuruyor, kafayı yemiş ya.
Kırk basmaya gitmiş öyle diyorlar.
<laughs>
Kürünü attım ben. Arkanda Maya var. Dönsene Kadir, tek atacaksın.
Bana on at sonra.
Atacağım. Vur sen. Korkma, attım. Bir daha tek. Çubuğun da torlu.
Nereye gidiyor bakmadan?
Şuna bıç var mı lan?
Şu Mono'ya var mı? Var.
Parazit torlu ha.
Demez ona. Şu an atarsam yok deme demeyecek.
Şimdi tek.